Bu işte bir iş var ya. Kedi sosis yemiyor. Allah Allah. Ya şuna bak. Orada bir sosis daha var, bir kedi daha var, o da onu yemiyor. Demek ki bunlar sosis değil yani.
Sen poz mu veriyorsun? O yatan onun geçen seneki çocuğu.
Sosis, sosis.
Öteki ufaklıklar yeni.
Bu seneki yavrular mı?
Kardeş yani o büyük de diğer yavrular. Bu da anne çok şirindir. Ama çok güzel bakar yavrularına, siyah olan.
Ah, şey mi? Siyah olan.
Yemiyor ama sosis verdik yemiyor.
Yavrusuna yedirmeyi istiyordur.
Yo, yavrusu da burada, o da yemiyor.
Yavruları bir tanesi yukarıda, bir tanesi burada. Onlar yediler.
Bu sosisleri hayvan yemiyor ama bize yediriyorlar.
Allah Allah.
Bu nasıl iş anlamadım ki.
Yani yavrularına yedirmeyi istiyordur yoksa ya onları yukarı çıkartırdı ama şimdi o.
Belki de inşallah öyledir.
Yukarı çıkartıyordu bir ara.
Yoksa televizyondaki dedikleri gibi kemik tozundan sosis <laughs> yaptılar da kedi anlıyor biz anlamıyor muyuz?
Kediler de yemiyor artık. Doğru valla.
<laughs> Neden olmasın?
Her şey mümkün.
Vallahi Türkiye burası. Ya Allah bismillah dedim her şey oluyor.
Neyse onları yerler herhalde sonra.
Vallahi yazık ya. Kendime üzülüyorum. Bunca yıl sosisi boşuna <laughs> yemişiz demek ki. Sosis ya da sosis adıyla ne yedik kim bilir.
Önceden sosisler güzeldi. Sonradan kötü oldu.
Baksana en ünlü markalar bile bozuk çıktı. En iyisi kendin yapacaksın ya da gözünün önünde yaptıracaksın.
Yiyor. Siyah yiyor. Bir tanesini yedi.
Ne yedi ya? İki parçaydı zaten.
Ha, bak bir tane daha istiyor Yasin.
Hangisi?
Bir tane daha istiyor. Baksana yemiş. Oy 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 oy. Pis, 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 pis.
Çakala bak ya. Ne? Niye yemiyorsun yavrum ya? Allah Allah. Sadece o değil.
Yedi, iki tane kaldı.
Kedinin yemediğini bize yediriyorlar. Yazık ya.
Ha.
Vallahi hayvan yemiyor. Ne?
Ay şuna ne güzel poz veriyor.
Hı.
Çok güzel.
<laughs>
Sosis istiyor.
He.
Bir atış daha yapsana Yasin. Yukarı.
Çınar'da kucağımda da bir yavru kedi var. Beni parçalamak üzere. Şeyin o yaramaz Evet, annenin yavrusu. Aldım ama kaçtı hemen.
Hadi ye ya. Yazık ya.
Onu yiyecek.
Bize yediriyorlar. Bak bu hayvanın yemediğini bize yediriyorlar. Allah belanızı versin sizin. Of of.
Yukarı bir tane sosis atsana.
Yukarı nereye atacağım?
Yukarı. Emin attın ya.